İşte forma numaralarına göre en büyük on bir futbolcu. bir numarada Manuel Neuer. Sadece bir kaleci değil, oyunu geriden başlatma tarzıyla futbolu değiştiren adam. iki numara Cafu. Brezilyalı sağ bek, bitmeyen enerjisiyle bu mevkide oyunu yeniden tanımladı. üç numara Paolo Maldini. Savunmanın kalbi, gerçek bir efsane. dört numara Sergio Ramos. Sahadaki liderliği ve sertliğiyle rakiplerin korkulu rüyası. beş numara Zinedine Zidane. Orta sahaların büyücüsü, top ayağına yakışan ender isimlerden. altı numara Xavi. Oyunun beyni, zekasıyla futbolu bambaşka oynayan bir efsane. yedi numara Cristiano Ronaldo. Gol makinesi, tam bir atlet. sekiz numara Andres Iniesta. Sessiz su ama derin. Yaratıcılığıyla orta sahada saf bir deha. dokuz numara Ronaldo Nazario. Orijinal Ronaldo. Hızı, gücü ve bitiriciliğiyle golcülüğü yeniden tanımladı. on numara Lionel Messi. Futbol tarihinin en büyüğü. Driblingleri ve golleri tarif edilemez. on bir numara Neymar Junior. Çalımları, şovları, yeteneğiyle modern futbolun en renkli yıldızlarından. Bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.